Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi yeni güncelleme Çin sürümüne o kadar güzel şeyler geldi ki çok şaşıracaksınız. Gerçekten ben de çok şaşırdım. Bütün karakterler altı gün on üç saatliğine artık serbest. Şu an gördüğünüz hesapta bakın şu an seksen altı tane karakter var. seksen altı karakterin seksen altısını da altı gün on üç saatliğine kullanabiliyorsunuz. Şöyle mükemmel bir şekilde süper şeyler daha geldi. Onları göstereceğim sizden ricam. Bu tarz içerikler için kanala abone olup video like ederseniz çok mutlu olurum. Bu birincisi. İkincisi canlı yayınlara başlıyoruz. YouTube'da canlı yayın yapacağız. Takip etmeyi unutmayın. Ve bir eğlence kanalım var. Hemen aşağıya açıklamaya linkini bırakıyorum. Eğlence kanalında süper eğlence videoları çekiyoruz. Bak oradan bizi takip edersen, videolara like atarsan mutlu olurum. Şimdi hemen dükkana girelim. E, çok güzel şeyler var ücretsiz. Görünce çok şaşıracaksınız. Şöyle dükkanımıza girelim. Mesela yüz on sekiz taş ücretsiz. Anladın mı? Bak. yüz on sekiz taş ücretsiz. Çok güzel abi. Şimdi hemen gelelim en baştan toplayalım. Bunu gösterdik. iki yüz elli star hediyesini zaten biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz eminim vardır. Ama hızlıdan açalım. Çok hediye toplayacağız. Şöyle bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Buradan ne çıkacak? Yine bir şey çıkmadı. Şuradan ne çıkacak? Oğlum hep mi çöp? Hiç mi güzel bir şey vermezsin be bro? Sıkıntı yok. Burayı tamam. Bir geri geleceğiz. Burada kitle alakalı bir şey gelmiş ama bizim tabii paramız olmadığı için alamıyoruz. Ama hiç problem değil. Hediyeler bitmedi. Bu havai fişek olayı gelmiş. Bu normal globale geldi galiba. Bu muydu? Bir şey geldi de bu buraya özel gelmiş olabilir. Bunu ikinci kanala bugün alamıyoruz. Şurada nelerimiz var? Aa, burada bak yeni şeyler. Biz bunları hiç almamış mıyız kanka? Burada toplayacağımız çok şey var. Harika. Yeni güncelleme gerçekten on numara beş. Kanka hemen ver hızlı hızlı. Bak on tane daha. Taş yağdırıyor bugün. Bugün taş yağdırıyor ya. Şuradan üç tane hemen şundan açacağız. Mega kutu verecek bedava. Oğlum üç tane verip de bir tanesi Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli. Aksesuar kabul edilebilir. Oo bak buna krediye dayanamam. Krediyle mega kutu açıyoruz kanka. Kredi de bana başka hiçbir şey deme. Oo on taş daha gördüm sanki orada bedava. Mega kutu geliyor. Hazır, rahatta kalın. Rahatta kalın. Taşlar nasıl akıyor bugün çok güzel. İki tane mega kutu harika. Umarım güzel bir şey verirsin kanka. Hop. Hiçbir şey yok. Bir tane daha. Hop. Yine bir şey yok. Oğlum artık mega kutulardan hiçbir şey vermiyor. Star hediyeleri daha çok şey ya. üç tane daha. Bir mega kutu daha var orada gördüm. Güzel. Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Efsanevi.
Poco'ya <laughs> ulan hiper şarj daha iyi bir şey bekliyordum. Hiper şarjdan değil de destansıda kaldı, bununla bir şey çıkmaz kanka. Destansı gizemli. Ulan efsanevi gelir mi dedim. Hank geldi. Kostüm mü? Hank direkt Hank. Ya abi efsaneviden bir şey vermiyorsun. Gizemliden karakter veriyorsun ya. Bu oyunun kim ayarlıyorsa gözünü seveyim şu ayarlarını düzgün yapın oğlum ya. Bak star hediyesi geliyor. Rahatta kal. Efsaneviymiş. Ulan yıldız gücü geldi ya. Olsun kanka. Kabul edilir. Geliyor mega kutu geliyor. Oğlum ne kadar çok şey top. Bir video düşün. Bak bir video düşün, içinde her şey var. Ekiyor mu? O yüzden like'lar gerçekten çok önemli. Bak bu videoyu sonuna kadar izle ve like at. Sıkılmayacağım bir video çünkü bu video. Emek var bu videoda. Yorumlar da önemli. Nacizane bir yorum bekliyorum. Güzel. Kanka bedava hiper şarj da varmış. Onu da alalım. Artık kime çıkarsa. Rosa'ya çıktı. Olsun. Hiç problem değil. Hiç problem değil kanka. Şuradan üç tane de bunu alalım hemen. Destansıdan bir şey çıkacağını sanmıyorum ama yüz güç şey iyidir. Güç puanı lazım. Karakter basarız kanka. Rahat ol. Tekmiş. Ve bunu yarın gel al diyor. Artık bunu vermiyor. Güzel. Bak üç tane daha şeyimiz kaldı. Gayet tatlı. Ama bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Bu zaten vardı. Bu normalde e, şeyde globaldeki olaydan biliyorsunuz. Bu globale gelmişti. Bu biliyorsunuz bu vardı ama buraya da geldi. Buradan da artık çok toplar mıyım bilmiyorum da. Evet yeni ha bu globale gelmişti zaten ama globalde buna daha fazla şey veriyor bu arada. Buradakiyle aynı değil diye biliyorum. Çünkü globalde bunlardan hariç e, efsanevi falan da veriyor olması lazım. Burada sadece bunlar var. Ne işimize yarar bilmiyorum ama güzel şeyler toplamış olalım. En azından sinirli minirli emojiler şeyler falan var. Güzel. Beğendiğinizi siz yazarsınız. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Son bir de şu kaldı. Bunu da alalım. Ücretsizler bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şuradan bir al. Bu havai fişekler ne işe yarıyor? Bunu bakacağız. Buna bakacağız ilerleyen zamanlarda toplayacağız.
You should have listened more in school.
Ve bir ücretsiz mega kutu. Oğlum gerçekten bu kadar ücretsiz bir şey almamıştım. Bir oyun düşün. Bak daha bitti mi? Bence bitmedi. Daha var diye biliyorum. Bakıyoruz hemen. Var mı? Tabii ki de var. Normal ücretsizimi almadık değil mi? Bak bunu almadık. Abi bir oyun daha ne versin ki ya? Yani bir oyun daha ne verebilir? Dünya taş topladık abi. iki yüz on sekiz taş topladık bu arada. Oğlum hala burada ücretsiz bir şey var gözüküyor. Dur. Evet o da buymuş. Ben bu, bu hesapta bunu açmamışım ya.
Baz ışık yılını açmadığım için o gözüküyormuş. Onu da öğrendik. Ha şurada toplayacağım şeyler var. Bunları biliyorsunuz. Bunlara girmeme hiç gerek yok bence. Aynen, bunları ben video sonrası toplarım. Şimdi yeni gelen şeylerde hemen şunlara bakalım. Tamam mı? Şuraya bir sürü şey geldi çünkü. Bak şöyle bir etkinlik geliyor. Tarafını seç olayı var galiba burada da yine. Biz şunu seçelim mi? altmış on beş diyor. Bu yetmiş beş şey. Buna bir on beş vereyim mi? Vereyim abi. He, biliydim böyle olacağını. Oradan onu çeviriyormuşsun kanka. Bunun illaki toplama şeyi vardır diyecektim. Hemen alalım. Biz on beş verdik ama beş çevirme hakkımız var. Sıkıntı yok. Bak buradan günlük hediyeleri toplayabilirsiniz. Şimdi beşli çevireceğim. beşli çark attık. Umarım bir kostüm gelir. Güzel bir şey gelmesi lazım. Ve hiçbir şey gelmedi ama biz buradan bir şeyler alırız. Rahatta kalın. Bak burada bir şey var. Burada bir olay, bir döngü var. Bunu da öğreneceğiz. Bunu da öğreneceğiz yakın zamanda. Şunlara bir basalım bakayım. Sanırım bu günlük girişlerle bunları alacağız ve po-, şu puan yükseldiği sürece bak bu yirmi sekiz falan filan dediğinde mega kutu on altı B'de bilmem ne de yüz altmış sekizde ben yirmi beş sanırım topladım. Yükselttikçe bundan bu ödülleri alacağız. Ha burada bir olay vardı zaten. Şu beşi alalım, bini de alalım. Bir yer hesapta şu şeyi çıkarmıştım bu arada ben. Bu hesapta da bakalım güzel bir şey çıkarsa güzel olur. Ama gerçekten güzel abi. Bak Çin sürümü gerçekten var ya bak. Ya uzun zamandır Brawl Stars oynarım. Bak Çin sürümü gerçekten aşırı aşırı iyi. Dur oğlum elli değil. Beşli çevirme yok muydu ya? Tek tek açacağız. Hızlı açacağız. Bir kostüm çıkartırsak güzel. Gelir bence. Like'lar atıldıysa kostüm gelir bak geliyor. Geçen gün de sonuncusu da çıkarmıştım galiba. Sonuncusu mu? Evet, tek atıyoruz. Tık. Gelmedi bir şey. Bazen oluyor böyle hayatta. Her zaman istediğin gibi gitmeyebilir. Jetpack vardı. Buradan da hemen bak ha bu bin. Ha yüz elliyi almamışım, harika. Şimdi buradan en azından bir şeyler yapabilirim. Tamam, hemen jetpack'te de bir şeyler açalım gençler. Bak bu oyunda uzun zamandır uzun zamandır görmek istediğim şeylerden bir tanesi. Oğlum nereye gitti lan? Ha burada. Tam beşli çeviriyorum. Ver yüz elli. Abi güzel bir şey ver ya. Full para verdi derken. Evet, bula bir kostüm verdi. dört para bula bir kostüm geldi ama benim istediğim kostüm bu abi. Şu iki kostüm var ya, bunları istiyorum ya. Bize veriyorsan onları ver ya. Sizden ricam bu tarz içerikler için kanalıma video like atmanız. Ben orada şunları hızlı hızlı toplayayım bu arada. Kostüm bir tane almışım. Onu zaten göstermesem de olur, problem değil. Eğlence kanalım hemen aşağıya linke bıraktım arkadaşlar. Bunu giyelim. Şunu toplayalım aynen. Eğlence kanalım aşağıya linke bıraktım. Oradan takip edebilirsiniz. YouTube'dan yayınlara katılabilirsiniz. YouTube'da dediğim gibi berberde canlı yayınlar gelecek. Canlı yayınlar yapacağız. Hem oyun, akşamları oyun, gündüzleri de berber videoları. Yani berberde canlı yayınlar gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.